Filancanın çocuğu namaz kılmıyormuş. İnsanoğlu olur. Müslüman toplumda da olur bu afetler. Filancanın çocuğu alkol kullanıyormuş. Adam anası söyle söyle, babası söyle söyle, e daha fazla müptela oldu. Müminler olarak siz neredesiniz? İlla İsrail'in bombalaması mı lazım bir mahalleyi senin iman duygun harekete geçsin diye? Şeytanın bombası bomba değil mi? Kardeşlerim, Rabbimizin indirdiği Kur'an yüz on dört suredir. Bu yüz on dört surenin bir tanesi vel asr innel insane lefî husr diye başlayan suredir. Rabbimiz bu surede zamana yemin etmiştir. Ciddiye alalım, ikaz edildiğimizi bilelim diye. Ve her mümin dün, bugün, yarın yemin edilmiş bir zamanda yaşıyor. Kıyamet günü ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabri ihmal edenler, Allah'ın huzuruna dikildiklerinde sıradan bir cürmün şahitleri olarak değil, Allah'ın yemin ederek ikaz ettiği bir suçu işlemişler olarak dirileceklerdir.